Herkese merhaba. Şimdi mide kanseri dediğimizde en sık nerelerde görülür? Doğu Asya'da, Doğu Avrupa'da ve Güney Amerika'da. Kabaca baktığımızda gelişmiş değil, gelişmekte olan sosyokültürel, sosyoekonomik düzeyi daha düşük ülkelerde görüldüğü ve kadınlardan ziyade erkeklerde daha sık görüldüğü göze çarpıyor. Zamanla 1980'li yıllardan sonra gerek sıklığı gerek ölümcüllüğü yani mortalitesi azalmış mide kanserinin. Bu da özellikle Helicobacter pylori'nin tanınması ve bu enfeksiyonun tedavi edilmesine dayanıyor. Ama Helicobacter pylori enfeksiyonunun tanınıp tedavi edilmesinden önce de mide kanseri sıklığı azalıyordu. Bu da özellikle buzdolabının keşfiyle ön plana çıkıyor. Çünkü buzdolabından önce, buzdolabı ile gıdaların saklanmasından önce gıdalar tuzda bekletilip saklanıyordu. Ve bu nedenle tuzla ilişkili mide kanseri ortaya çıkıyordu. Yani tuzla ilişkili kanserler arasındaki en önemli kanser olan mide kanseri görülüyordu. Ama artık tuzda bekletilmesine gerek kalmadığı için gıdaların buzdolabı bulunduktan sonra buzdolabının keşfiyle mide kanseri sıklığı azaldı. Özellikle yine taze sebze meyvenin de buzdolabının kullanıma girmesiyle, gündeme gelmesiyle antioksidan özellikleri de mide kanserine karşı koruyucu etki yaptı. Mide kanseri aslında kabaca iki tipe ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi intestinal tip ki bu en sık görülen tip. Niye adı intestinal? Çünkü intestinal yani o bağırsak traktındaki hücrelere, adenosealara benzediği için buna intestinal tip denmiş. Büyük bir oranda bu görülüyor ve bu daha iyi gidişli bir tip ikinci tipe göre. İkinci tip difüz tip. Difüz tip özellikle intestinal tip bir polip gibi ülserovejetan kitle yaparken difüz tipin daha böyle yüzeye dağıldığı görülüyor ve bazen gözden de kaçabiliyor. Ve semptom verdiğinde daha geç evrelerde tanı alıyor. Difüz tipin en önemli özelliği glandüler yapılardan yoksun. Çünkü interselüler adezyonları içermiyor. Kanserlere göre prognoz daha kötü. Hala akciğer kanserinde bile birçok tedavi seçeneği göz önünde bulundurulduğu halde mide kanserinde etkin bir tedavi seçeneği yok. Aslında erken dönemde tespit edildiğinde ilk seçenek tedavi cerrahi ve cerrahi olduktan sonra da takip. Tedavi seçeneklerine zaten gireceğiz.
Şunu unutmamamız lazım. Helicobacter pylori en önemli risk faktörlerinden bir tanesi. Ve diğer risk faktörü de gastrik kanser öyküsü olması bir kişinin daha önceden. Ve özellikle risk faktörlerine baktığımızda kronik gastrit. Kronik gastrit Helicobacter pylori tarafından oluşturulan bir durum. Ve bu da yine pernisyöz anemiye sekonder de olabiliyor ve kronik gastritin artık gastrik kanserin en önemli nedenlerinden biri olduğunu biliyoruz. Bir diğer nedeni atrofik gastrit. Atrofik gastrit de özellikle otoimmün bir durum. Yani vücudun kendi hücrelerini yabancı algılayıp onlara karşı savaş ilan etmesi durumu. Özellikle atrofik gastriti olan bir bireyin yakından takip edilmesi çok önemli. Çünkü 3 ila 18 kat mide kanseri riski artabiliyor. Yine bir diğer neden intestinal metaplazi ve displaziler. Bunları yakından takip etmek lazım. Helicobacter pylori'nin kendi başına da mide kanserinin en önemli nedenlerinden biri olduğunu söyledik. Ama gastritin de en önemli nedeni olduğunu bilmek lazım. Özellikle tuz ve tuzda bekletilmiş gıdalar önemli. Tuz mide mukozasına hasar yapıyor ve karsinogeneze yol açıyor. Dolayısıyla önemli. Tütsülenmiş gıdalar ve beraberinde mangal gıdalar. Mangalda yağın, etin yağının yanması ve aşağıya inip kömürle birlikte birleşip nitrozamin maddeleri açığa çıkarması ve tekrar ete geçmesiyle bu etin mide kanseri açısından riskli bir gıda haline geldiği görülüyor. Nitrozamin, nitrozamit bileşikleri mide kanseri riskini özellikle işlenmiş et ve mangal gibi etin pişirildiği durumlarda artırıyor. Folik asit çok önemli. Düşük folat seviyelerinin mide kanseri riskini artırdığı ile ilgili yayınlar var. Yani vitaminlere, minerallere dikkat etmek gerekiyor. Yine bir diğer etkenlerden bir tanesi obezite. Obez kişilerde de sistemik inflamatuar durumlardan dolayı mide kanseri riskinin arttığı gösterilmiş. Bir diğer neden de tüm kanser, mide kanserlerinin %10'unun Epstein-Barr virüse bağlı olduğu bulunmuş. Alkolle ilişkisi çok net değil mide kanserinin ama yine suçlanan faktörlerden bir tanesi. Keza tütün yine suçlanan faktörlerden, tütün ve tütün ilişkili mamuller. Düşük sosyoekonomik koşullar ve işte bu buzdolabının kullanılmadığı durumlarda mide kanserinin o bölgelerde daha sık olduğu gösterilmiş. Daha önceden mide ile ilgili bir cerrahi yapılan kişilerde o bölgelerdeki bir takım maddelerin salınımına bağlı mide kanseri riskinin arttığı yine gösterilmiş. Karın içine herhangi bir nedenle radyoterapi alan kişilerde ve gastrik polipleri olanlarda çok net olmasa da bazı poliplerin mide kanseri riskini artırabileceği gösterilmiş.
Ve bir diğer durumsa genetik faktörler, özellikle de aile yatkınlığı. Aile yatkınlığı dediğimizde herediter diffüz gastrik kanserlerden söz ediyoruz. Özellikle kaderin 1 diye bir molekül var, E-kaderin diye. Kaderin 1'in mutasyona uğraması sonucu herediter bir mide kanseri meydana gelebiliyor. Yine Lynch sendromu bir sendromlar bütünü, işte over, endometrium, meme, prostat kanserlerini içeren bir topluluk da Lynch sendromu da özellikle familial adenomatöz polipoziste, Li-Fraumeni sendromu ki bu P53 gen mutasyonu ile ilişkili, Peutz-Jeghers gibi, juvenil polipozis gibi herediter polipozis sendromlarında da mide kanseri riski artabiliyor. Gastrik adenomları olanları, kronik gastrit, atrofik gastrit, gastrik polip, gastrik ülseri olanların taranması lazım tabii ki. Pernisyöz anemisi olanların, gastrik intestinal metaplazileri, familial adenomatozis polipozis, az önce dedik Peutz-Jeghers, juvenil polipozis, Lynch sendromu gibi bu sendromların taranması önemli. En sık iki bulgusu kilo kaybı ve karın ağrısı. Hastaların %25'inde de gastrik ülserin olduğunu ve bu bulguların olabileceğini söylemek mümkün. Kabaca baktığımızda semptomlarına kilo kaybı önemli bir bulgu. Hastaların birçoğu karşımıza geldiğinde 3 aydır kilo kaybettiğini söylüyor ve 5-6 kilo gibi böyle önemsenecek derecede kilo kayıpları var. Bu da özellikle yetersiz kalori alımından, iştahın kaybından, karın ağrısının ve erken doygunluğun buna eşlik ettiğini söylemek mümkün. Gittikçe crescendosu artan, şiddeti artan bir karın ağrısı en önemli ikinci bulgulardan bir tanesi. Bazen gece uykudan da uyandırabiliyor. Özellikle midenin o bölgesinde tarifliyor hasta. Yutma güçlüğü bazen tariflenebiliyor. Özellikle distal özefagus, proksimal mide tümörü, o junction'daki tümörlerde disfaji yani yutma güçlüğü en önemli bulgulardan birisi oluyor. Bazen de katıları yutamadığını, sıvıları yutabildiğini söyleyebiliyor hastalar. Bulantı, kusma, erken doygunluk yine o distaldeki tümörlerde oluyor. Özellikle tıkanmayla alakalı. Hastalar aşağıya veremedikleri için gıdaları yukarıya geriye kaçırıyorlar ve geriye kaçışla ilgili de erken doygunluk ve bulantı kusma oluyor. Tümör basısına bağlı. Obstrüksiyondan yani kaynaklanabiliyor. Gizli kanama olabilir. Mide kanamaları biliyoruz. Dışkıyı siyaha boyar. Bazen kanama o kadar ciddidir ki ağızdan hematemez dediğimiz ağızdan kan gelmesi de olabilir. Ele gelen kitle olabiliyor tam o bölgede bazen ama bu nadir bir durum. Metastaza ait bulgularla gelebilir hasta. En sık metastaz Sol supraklaviküler bölgedeki nodül. Buna Virchow nodülü denir. Eğer bir kişi tam sol supraklaviküler bölgede lenf noduyla geliyorsa burada ilk araştırılacaklardan bir tanesi mide, ikincisi de akciğer kanseri olacaktır. Buna Virchow nodülü denir. Eğer periumbilikal yani göbeğin etrafında bir nodül yapıyorsa buna Sister Mary Joseph bulgusu denir. Yine Blumer shelf dediğimiz perivezikal bölgede lenf nodu yapabilir ya da Krukenberg tümörü zaten midenin overe metastazı olarak adlandırılır. Bir de son olarak sol aksiller bölgede lenf nodu yapabilir. Buna da Irish nodülü denir. Bunları gördüğümüzde mutlaka artık ileri evrede bir mide kanserinin karşımızda olduğunu düşünmek gerekir. Bir diğer bulgu ise asit. Asit de ileri evrede görülen bir bulgudur. Karın içerisi, karın zarının tutulumuyla karın içerisinde olmaması gereken sıvının birikimi. Ki mide kanseri en sık lenf nodlarına, karın zarına, karaciğere gider. Karaciğere gittikten sonra da zaten bu hastaların sağ kalımı gerçekten oldukça kısadır. Bazen de çok daha kötü bir tabloda sarılıkla, ikterle gelebilir. İkterle geldiğinde bunun bir tıkanma sarılığı olabileceği, kitlenin o safra yollarına basısı olabileceği gibi karaciğere metastaz yapıp karaciğerin metastazlarının da yer çekimi etkisiyle safra yollarını tıkayıp tıkanma ikterine yol açabileceği, bunların da hastalığın son dönem bulguları olduğunu düşünmek gerekir. Tabii ki mutlaka ilk şeyimiz şüphelenmekle başlar. Bir kişinin mide kanseri olacağından mutlaka şüphelenmek lazım. Çoğu zaman tomografi, MR gibi görüntüler mide lümenli bir organ olduğu için lümenin içindeki nodülleri, kitleleri göstermeyebilir. Dolayısıyla bir kişi kilo kaybıyla, tıkanma sarılığıyla geldi, mide kanserinden şüpheleniyoruz ama tomografide bir şey çıkmadı. Bu bizi bir yere götürmez. Dolayısıyla mutlaka bir kişiye gastroskopi yapılması lazım. Altın standart gastroskopi, yani içeriye girip bakılması gerekiyor. Kitleden biyopsi alarak teşhise gideceğiz bu noktada. Ama bir yandan da tomografide ne görebiliriz, MR'da ne görebiliriz, PET yapalım mı? Bunları da tartışmak lazım. Tomografide bir kere asiti görebiliriz. Bu ileri evre bir hastalığı gösterecektir bize. Mide duvar kalınlaşmasını şanslıysak da mide içerisindeki kitleyi görebiliriz. Ve peritonitis karsinomatoza dediğimiz karın zarı tutulumunu görebiliriz. Bir yine organlara metastaz yaptıysa organ metastazlarını tomografide görebiliriz. Baryum dolma defektleri şeklinde baryum grafileri karşımıza çıkıyor. Artık çok da kullandığımız tetkikler değil. Bunların artık geleneksel bir şeyi var. Baryum grafileriyle tanı konulmuyor. Hem tanı hem biyopsi almak adına yaptığımız en önemli şey gastroskopi tabii ki. Gastrik neoplazmları en azından 2 yılda bir taramak gerekir ve böylece mide kanserini erken tanı koyabiliriz bu hastalarda.
Ve özellikle bir mide kanseri teşhis edildikten sonra biyopsi yapıldı ve gastrik adenokarsinom tanısı aldı. Bir sonraki adım evrelendirme olacaktır. Tomografileri, MR'ları olabilir hastanın ama PET de önemli bir evrelendirme yöntemidir. Kafa tabanından uyluğa kadar tüm vücudu kesit kesit tarayıp kemik, karaciğer, akciğer, mide bölgesi, lenf nodları, karın zarı hakkında bize bilgi verecektir. Özellikle T2N0 dediğimiz evre 1'in üzerindeki hastalıkta PET de rehberlerde mutlaka önerilen tetkikler arasındadır. Uzak metastazların teşhisi için. Çünkü mide kanseri özellikle bize uzak organ metastazlarıyla gelmektedir. Ve bir yine endoskopik ultrason da tarama ve teşhis açısından önemli. Tümörün derinliğini ölçmek açısından özellikle erken evre tümörlerde bir takım endoskopik tedavilerle de cerrahi olmadan yönetilip tedavi edilebilmektedir çünkü. Tabii ki her kanserde olduğu gibi mide kanseri de teşhis edildiği evreye göre tedavi edilir. Eğer midede lokalize, ciddi derecede lenf nodları yok ve uzak organ metastazı olmayan bir mide kanseri ise ilk yapılacak şey ameliyattır. Cerrahi mide kanserinin en önemli tedavi şekillerinden en başında gelen tedavidir. Cerrahi sonucunda çıkan patolojide tümörün hangi katları tuttuğu, lenf nodu çıkarıldığında kaç lenf nodunda tümör görülüp hiçbir lenf noduna görülüp görülmediği ve uzak organlara bakıldığında da karın açıldığında karın zarının durumu, karaciğerin durumu ve midenin lokal olarak komşu organlara dayanıp dayanmadığı ile ilgili bize bilgiler verecektir. Ve bunlara göre evrelendirdiğimiz duruma göre özellikle midede kemoterapi, koruyucu kemoterapi ve koruyucu radyoterapiden hastaların birçoğu yararlandırılır. Eğer teşhis ileri evrede konduysa, örneğin hasta karaciğer metastazlarıyla bize geldiyse, bu hastalarda ileri evrede mide kanserinde cerrahi genelde yapılmaz, belli koşullar dışında. Küratif yani tümörü tedavi edici amaçla değil ama eğer bir tıkanıklık varsa, bir kanama varsa mecburi bir cerrahi yapılabilir. Yapılacak ileri evrede yapılacak cerrahi hastanın sağ kalımını etkilemez. Dolayısıyla ne yapar? Bir sonraki tedaviye ulaşmasını geciktirebilir. Dolayısıyla sistemik tedaviyle başlanır ileri evre mide kanseri hastalarında. Günümüzde kemoterapi, hedefli tedavi ve immünoterapiler mide kanserinde kullanılmaktadır. Özellikle mide kanseri dediğimizde cerrahi sonrasında da kemoterapi ana tedavilerdir. Özellikle ileri evre kanserde de kemoterapi olmazsa olmazdır. Günümüzde daha az toksik, daha etkin kemoterapi rejimleri söz konusudur. Ama hala bizler mide kanseri de dahil olmak üzere tüm kanserlerde bireysel tedavi uygulamak istiyoruz. Dolayısıyla hastanın hastalığının özellikleri neyse ona göre tedavi edilmesi gerekir.
Özellikle bir mide kanseri ileri evrede CRB2 ya da HER2 dediğimiz tetkik mutlaka yapılır ve pozitif çıkarsa hedefli tedavi trastuzumab'dan bu hastalar faydalandırılır. Yine gelişmekte olan immünoterapilerin, özellikle nivolumab, ipilimumab gibi kombine anti-CTLA-4, anti-PDL1 blokör, PD-1 blokörlerinin kombine immünoterapilerin mide kanserinde yerinin olduğu gösterilmiştir. Gelişmeler mide kanserinde sürmektedir ama gerçekten önemli ve sağ kalımı daha düşük, ileri evrede geldiğinde sağ kalımı daha düşük kanserlerden bir tanesidir mide kanseri.